Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarkıfelek oyası anlatımı yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar, biraz çıkarttım sizin için model olarak. Bu şekilde önce motifleri dökülüyor. Bilmeyen yoktur zaten bu modeli. Bu şekilde altı birleştirmesini de ben bu şekilde yaptım. İğneyle de yapan oluyor ama ben tığla yaptım. Şöyle yakından da göstereyim. Kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz bildirimlerimden anında haberdar olursunuz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden destek vereceklere çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde hanımlar, dediğim gibi modelimiz, ben ara mesafelerini bu şekilde bıraktım. Beşer tane. Sizler zevkinize göre azaltıp veya fazlalaştırabilirsiniz mesafeyi. Hemen ben önce motifini anlatacağım. Sonra birleştirmesini göstereceğim. Tığ batılarım arkadaşlar bu şekilde benim ikişer zincir. Onu da söyleyeyim. Şöyle turuncu ipimle devam edeyim. Şöyle sabitledikten sonra arkadaşlar zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyoruz. Ve baştakine batıp yuvamızı oluşturuyoruz bu şekilde, halkamızı. Sonra zincirimizin içine arkadaşlar bir tane sık iğnesi yapıp bir tane de zincir ve şimdi ilmek yapmaya başlayacağız. Şu ilmeklerin arkadaşlar uzunluğunu nasıl istiyorsanız o kadar uzun veya kısa çekebilirsiniz. Şöyle bir santim kadar ipimi uzatıyorum. Zincirimin içinden giriyorum. Şöyle fıstık toplar gibi dibinde zincir çekiyorum, uzatıyorum arkadaşlar. Parmağımızla da tutuyoruz. 2, 3 bu şekilde 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Ve 11 tane ilmek topladım arkadaşlar. Dibindeki zincirin sıkı olmasına dikkat edin. En son şöyle dibine getirip şöyle sıkılaştırıyorum ki ne düzgün durması için, ütülü gibi dursun diye. Şu şekilde hanımlar. Sonra hepsini çıkarıyorum arkadaşlar. Sonuncuyu şöyle örümcek yapıyorum sonunda. Sonra arkadaşlar tersini çeviriyoruz. Tek tek sık iğnesiyle ilmeklerimizi işliyoruz birer sık iğnesiyle. Şöyle kapatıyorum. Sıradakini alıyorum, kapatıyorum. Sıradakini alıyorum, kapatıyorum. Hepsini bu şekilde arkadaşlar işliyorum. İlmeklerimizin düz olduğuna dikkat edin. Dönerse de düzeltin. Çünkü ilmekler düzgün durmayabilir yani. Bu şekilde bakın. Sonuncuyu da bakın döndü mü düzelterek işleyelim. Bu şekilde arkadaşlar hepsini işledim. Sonra iki tane zincir ve tekrar çeviriyorum. Her bir şu tepedeki zincirlerin içine batıyoruz. 2 zincir. Şöyle arkadaşlar zaten tepede oluşan zincirleri göreceksiniz. Hepsinin içine birer tane ikişer zincir batıyoruz. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Sonuncuyu da battıktan sonra şu yaptığımız örümceğin içine arkadaşlar hepsini, örümceğin tamamını 3 telini de şöyle ayrıştırıyoruz. Şöyle bir tane sık iğnesiyle giriş yapıyoruz oraya. 3 kanadını da bir kereden alıp sık iğnesinin içine giriyoruz bu şekilde arkadaşlar.
Ve bir zincir çekip arkadaşlar devam ediyorum. Aynı şekilde yapmaya ilmeğimi uzatıyorum. Şöyle örümceğimin üstünden işlemeye devam ediyorum. Tekrar 12 11 tane ilmek topluyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11 tane ilmek topluyorum arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi köşede şöyle sıkıştırıp böyle çekiştiriyorum. Ve hepsini bir kereden çıkartıp arkadaşlar sonuncuyu örümcek yapıyoruz. Bu şekilde döndürüyoruz ve tek tek birer tane sık iğnesiyle işliyoruz. Sıradakine hem video çekip hem yapmak biraz sıkıntı oluyor ama normalde bir zorluğu yok arkadaşlar. Sadece tek tek döküldüğü için biraz uğraştırıyor. Yavaş yapmaya dikkat ediyorum anlaşılır olsun diye sizler için. 1 2 zincir çekip tersini tekrar çeviriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi tepedeki her bir ilmeğin içine şu görüyorsunuz zaten ikişer tane zincir çekip batıyoruz. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Sonuncuyu da battık arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi şu örümcek yaptığımızın içine giriyoruz bir sık iğnesiyle. Bu şekilde bir zincir çekip tekrar ilmeğimizi böyle uzatıyoruz arkadaşlar, bir santim kadar. Tekrar örümceğimizin üzerine tekrar ilmekleri topluyoruz. 3 4 5 6 7, 8, 9, 10 ve 11 tane ilmeğimizi yaptık. Şöyle köşeye getirip sıkıştırıyorum. Sonra dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz arkadaşlar. Sonuncuyu örümcek yapıyoruz. Şöyle sonuncuyu örümcek yapıp döndürüyoruz ve tek tek tekrar şöyle sırasıyla işliyoruz. Birer tane sık iğnesiyle birleştiriyoruz motifimizi. Dediğim gibi arkadaşlar, ilmekler düzgün bir şekilde alın, dönmeden. İki tane zincir çekip tekrar döndürüyorum ve her bir tepeye iki tane zincir batıyorum bu şekilde. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar örümceğimizi içine girip bir sık iğnesiyle sabitliyoruz ilmeğimizi. 3 tane oldu arkadaşlar. 3 tane olduktan sonra örümceğimizin içine sık iğnesiyle dolduruyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 ve 9 tane sık iğnesi yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra hemen Şu orta kısma denk gelene batıyoruz. Şu orta kısma sabitliyoruz arkadaşlar bir tane sık iğnesiyle. Sonra tekrar başladığımız noktaya geliyoruz. Oraya da sık iğnesiyle giriş yapıp orayı da sık iğnesiyle dolduruyoruz. 3 4 5 6 7 8 ve 9 tane arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir zincir çekip hemen kesiyoruz ve iplerimizi yakıyoruz. Sökülmemesi için hemen yakın arkadaşlar. Şöyle elimizle de düzleyelim. Şöyle hanımlar. Bakın bu şekilde oluyor motifimiz. Tek tek ütüleyip birleştirirseniz daha iyi olur arkadaşlar. Artık o sizin tercihinize kalmış. Hemen birleştirmesini de göstereyim. Ben kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de yeni başlıyormuş gibi göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, herhangi bir tığ batısına sabitledikten sonra tığınızı, ipinizi 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bir tane doluyoruz. Sıradaki tığ batısına geçiş yapıp önce bir, sonra iki, sonra iki giriş yaptık. 1, 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Motifimizi alıyoruz. Şöyle ön tarafa düşecek şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Şu alttaki sık iğnesi doldurduğumuz yerin başına sabitliyoruz bir sık iğnesiyle. Tekrar iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şu yaptığımız zincir var ya, trabzanlı zincirin içine kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ batısına. Bakın bu şekilde 1, 2, 3 zincir, bir doluyorum. Sıradaki tığ batısına geçiş yapıp önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Pimpirik yaptım. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ batısına kapattım.
1 2 3 zincir, bir doluyorum. Sıradaki tığ batısına önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bu şekilde 1 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. Şu ortada bir tane boş yapıyorum. Şimdi arkadaşlar döndürüyorum. Şu ikinci sık iğnesi yaptığımız yerin başına bir sık iğnesiyle sabitliyorum. Ve kapatıyorum. 1 2 zincir döndürüyorum. Tekrar aynı şekilde şöyle pimpirik yapmış oldum arkadaşlar. Bakın bir tanesi ortada boş kalıyor. 1 2 3 zincir. Hemen sıradaki tığ batısına sabitlemiş oldum arkadaşlar. Bakın ortada bir tane boş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi de ne kadar mesafe yapacağımızı siz kendiniz belirleyin arkadaşlar. 2 3 zincir, bir doluyorum. Sıradaki tığ batısına önce bir, sonra 2, sonra 2 yaptım. 1 2 3 4 5 zincir ve tepesine kapattım. 1 2 3 zincir, sıradaki tığ batısına yapmış oluyorum. Bu şekilde arkadaşlar alt yapımı çok kolay çimenimiz. 1 2 3 zincir tekrar gösteriyorum arkadaşlar. 3 zincir çekiyoruz, bir doluyoruz. Sıradaki tığ batısına geçiş yapıp önce bir, sonra 2, sonra 2 trabzan yaptık. 1 2 3 4 5 zincir, tepesine kapattık, pimpirik yapıyoruz şöyle. 1 2 3 zincir, tekrar sıradaki tığ batısına yapıp şu şekilde oluyor bakın. 1 2 3 zincir, bir daha yapayım. Üstüne doladım tığımı bir tane. Sıradaki tığ batısına giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir. Zincirimin içine kapattım. Tepesine bir pimpirik yapıyorum. 1 2 3 zincir, sıradaki tığ batısına. Bu şekilde arkadaşlar bakın ben 5 tane mesafe bıraktım aralara. Ortada da bir tane yapmayı unutmayın. Bu şekilde bakın mesafede 5 tane bıraktım aralara. Sizler de zevkinize göre ne kadar olmasını istiyorsanız öyle yapın. Bu şekilde arkadaşlar. Dilim döndükçe anlatmaya çalıştım. Takıldığım yer olursa, anlamadığınız yer olursa arkadaşlar yorumlara yazarsanız yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.